Şimdi should, must, have to. Zaten az çok öğrendik farklarını ama daha detaya girelim. Have to, kanun, kural ve dış zorlama. Dış zorlama ne demek? Bunu yapman lazım, yapmalısın lafını kendimden değil de dışarıdan, ya kuraldan ya kanundan ya sözünü dinlediğim birinden dolayı onun isteği, onun bastırması yüzünden yapıyorsam have to'yu kullanıyorum daha çok. Genelde konuşan dışında üçüncü şahsın dış zorlaması dedik. Cümleyi o da kurmuş olabilir, ben de kurmuş olabilirim. Kimin kurduğu önemli değil ama bana deniyor ki diyelim ders çalışmalısın. Bu çalışmayı ben kendim içimden gelerek değil de diyelim sınıfta kalmamam için okul idaresi bastırıyor ya da annem babam bastırıyor gibi bir durum. O zaman have to ile kuruyorum cümleyi. Must, konuşmacının zorunluluğu. Yani ben kendi kendime söylüyorsam da ya çalışmalıyım, ya sınavları geçmeliyim. Must kullanabilirim. Yani ne demek? Ben istiyorum, ben zorluyorum demek. Ya da sen bana söylüyorsan, sen konuşmacı o sırada sensin. İşte çalışmalısını must'la söyleyebilirsin. Ne demek? Sen bastırıyorsun demek. Konuşmacı melimalı diyor özetle. Should'sa gene konuşmacı ama must'a göre daha yumuşak. Tavsiye, zorlayıcı değil. Should'la must o anlamda hani işin kimyası anlamında eşit ama bu bunun hafifi. Örnek. Bu sene üniversite sınavına gireceksiniz. Kendin sınavı kazanmak zorundayım diyorsan must'la diyeceksin bunu. Kendin istiyorsun ya kazanmalıyım, hayatım buna bağlı. O zaman must diyeceksin. Aynı cümleyi have to ile kurarsan ne oluyor? Annem baban ya ben sınavı kazanmak zorundayım diyorsun ama oradan have to dediğin için anlaşılıyor. Sen değil de işte sana birisi baskı yapıyor hafiften. Onlar seni zorunlu tutuyor. Öyle bir anlam çıkıyor. Tamam mı? İki cümleyi de sen kuruyorsun. Must'la da diyebilirsin, have to'yla da diyebilirsin. İkisinde de melimalı, zorundasın. Ama have to'yla dediğinde senin içinden çok gelmiyor anlamı falan çıkıyor. Hani böyle dersin öyle. Sen de istiyorsan must demen lazım. Arkadaşın ya evet kazansan iyi olur, çalışsan iyi olur, hayatın filan. Zaten içinde iyi olursa iyi olur lafı gibi bir şey varsa should.
Tamam mı? Aradaki fark örnek üzerinden böyle. Bir başka örneğe geçelim. Şimdi arkadaşımız bir sözleşme kapsamında mal üretiyor. Sözleşmesi var. Sözleşmede yazıyor ki işte bu malları şu tarihte şöyle teslim edeceksin, kalitesi böyle olacak, fiyatı şöyle olacak. Her şey yazıyor sözleşmede. Şimdi malın teslim günü yaklaşmış. O üreten arkadaşımız diyor ki kendisi, yarına kadar çalışmak zorundayım. Niye? Teslim zamanı geliyor. Yarın teslimat var. O zaman must'la kullanacak. Ama gene adam kendisi konuşuyor. Yarın teslim etmek zorundayım derse neyi, şunu kastediyor. Sözleşmede bir teslim tarihi var kastediyorsa, yani sözleşmeye dayalı bir zorunluluğum var anlamını katmak istiyorsa have to ile kuruyor bu cümleyi. Anladınız mı? Aynı kişi konuşuyor. Must'la kurmuş, have to ile kurmuş. Must'la kurarsa kendi kendine motive çalışmak istiyor anlıyoruz. Have to ile kurduğu zaman ha, bu adamın sözleşmesinde bir madde var, ona yetişmeye çalışıyor anlıyoruz. Onun karşısındaki de ha, gerçekten çalışmalısın, yetiştirmelisin filan derse o da should. Tamam. Böyle bir bariz fark olan bu. Böyle bir ayrım var. İşte ilk slayta geri dönersek kanun, kural, işte okuldaki mesela bazı kurallar, işte idarenin şeyleri filan bunlar da have to ile yapılıyor. Ha, ama yine de bariz bir fark yok aralarında. Öyle yani biz bir Türk olarak Türk İngilizce mantığıyla have to ile must'ı birbirinin yerine kullansak çok sorun.
Günlük konuşmalarda need to kullanıyorlar galiba, yanlış bilmiyorsam.
Nasıl?
Günlük konuşmalarda have to yerine I need to go da diyebiliyorlar bazen diyebiliyorum ama günlük konuşmalarda I have to go yerine I need to go da diyebiliyorlar bazen.
Ne diyorlar duyamadım orayı.
O kalıbı da kullanıyorlar.
Aynen. I need to go diyebilirler. Bunu hani başka derslerde söyleyen arkadaşlar da oldu. Bunun değil de buna benzer şeyleri. Muhakkak dilde birçok eş anlamlı var veya birbirinin yerine kullanılabilen yakın anlamlı şeyler var. Dil zengin bir şey. Dilde hani biz bir tane kurala indirgemeye çalışıyoruz ama dil öyle bir hani kalıba sığan bir şey değil. Her gün zaten büyüyor, gelişiyor, yeni yeni kavramlar çıkıyor. Ben şimdilik şeylerine girmiyorum. Hani yakın anlamlılarına veya eş anlamlılarına girmiyorum. Evet ama başka şekilleri var. Şimdi bu bariz bir fark ama bu farkı zaten Türkçe'de de fark edersiniz. Türkçesinde de anlaşılıyor. Must da mustn't, bunu birleştirip mustn't diye okuyabilirsiniz. Must not da diyebilirsiniz. Fark etmez. Must ya da mustn't ikisi de yargı ifade ediyor. Yani ne demek? Ben bir cümleyi must'la kurarsam yapmalısın diyorum. Mustn't'la kurarsam yapmamalısın diyorum. İkisinde de adama bir kural koyuyorum. Yap, yapma. Sigara içmelisin, iç arkadaş. <laughs> İçmemelisin, hayır içme. İkisinde de adamı zorluyorum. Olumluya ya da olumsuza. Have to böyle değil. Have to da düz kullandığımızda yargı ifade eder. Evet, melisin ama don't have to da yargıyı kaldırır. Adamı serbest bırakır. Mustn't gibi değil yani. İçmek zorunda değilsin. İster iç, ister içmeye geliyor. Anlatabildim mi? Have to dersem yapmalısın veya yemek yemelisin. Yemek yemek zorunda değilsin. İster ye, ister yeme. Must'la yapsaydık onu, yemek yemelisin, yemek yememelisin. Fark ettiniz mi aradaki şeyi? Must'la yaparsam ikisinde de ben ne yapacağını söylüyorum aslında. Yemelisin, yememelisin. Have to ile yapınca yemek zorundasın. Söylüyorum ne yapacağını. Yemek zorunda değilsin deyince esnek oluyor. İster ye, ister yeme anlamı çıkıyor. Serbest bırakıyor. Dolayısıyla must'ın olumsuzuyla have to'nun olumsuzu birbirinden çok farklı hale geliyorlar.